Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına, yani sizlere ait olan kanala hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Astor hissesini değerlendireceğiz. Daha önceki çizimlerimize bakacağız. Astor'daki bugün yükselişin hangi seviyelerden itibaren yukarı yönlü olduğunu değerlendireceğiz. Bundan sonraki Astor'un yapabileceği hareketliliği birlikte analiz etmek suretiyle finansal okuryazarlığımızı daha yüksek seviyelere çıkaracağız. Bakın arkadaşlar, Coin Bulucu olarak çok fazla içerik üretiyoruz. Çok fazla video yapıyoruz. Bundan dolayı her yayınımda finansal okuryazarlığınızı, grafik okuryazarlığınızı geliştirin diyorum. Bunun sebebi, yani sizlere yapmış olduğum hisse senedini tekrardan yenileyebilmem için arada geçen bir zaman oluyor ve o zaman diliminde lütfen arkadaşlar sizler de çizimlerinizi yapmak suretiyle elinizdeki hisse senedinin al pozisyonunda mı, sat pozisyonuna geçti mi, lütfen bunları sizler de çizerekten takip edin. Bakın Astor'da şöyle bir durum vardı. Şimdi arkadaşlar Astor'da yorum yapanlar olmuş. Hocam işte düşerken Astor'u yapmıyorsunuz. Ancak arkadaşlar bakın, biz sizinle birlikte ne yaptık? Burada Astor'un diplerini birleştirdik ve tepe noktamızı koyduk. Astor'un milimetrik olarak kanalımızın ortalama fiyatının geçtiği orta banttan düşüş sergilediğini, ancak buradan bir yükseliş trendi olduğunu, bu yükseliş trendi aşağı yönlü kırılmadıkça Astor hissesinin stop olmayacağını, yönün yukarı olduğunu söyledik. Düşüşlerdeki durumun direnç bölgesine gelmesinden dolayı kaynaklandığını zaten söyledik. Bakın bu bölgedeki direnç bölgemiz yüz on üç T L'deydi. yüz on üç T L'ye geldi, düştü. Sonrasında buraya geldiğinde yayın yaptık. Arkadaşlar yüz yirmi T L'ler önemli bir direnç bölgesidir dedik. Hatta bir gün öncesinde söyledik. Bir gün sonra yüz yirmi T L'lere milimetrik olarak Astor hissesi gitti ve oralardan bir düşüş sergilemeye başladı. Hatta yorumcu arkadaşlardan bir tanesi yorum yazmış. Hocam yüz on yedi T L'den aldım diye. Yani ona da yorum yazmadım ancak şunu anlayamadım. Yani yüz yirmi T L'ler burada direnç bölgesi, sen yüz on yedi T L'den alıyorsun. Aslında dirence yakın bölgeden alıyorsun. Al pozisyon ne zaman oluşur arkadaşlar? Bakın ya direnç bölgesi yukarı kırıldığında sen alırsın. Yani yüz yirminin üzerinde bir kapanış yaptığında alırsın veya yükselen trende değdiği noktada alım yaparsın. Yani buralar ya destekli alırsın malı ya da direnç bölgesi aşılırsa alırsın. Ancak ara bölgede yapacağın işlemde zararı göze alıyorsun demektir bu. Lütfen arkadaşlar grafik okuryazarlığımızı geliştirelim. Şimdi Astor'da neden bugün bir güncelleme yapıyoruz? Bakın arkadaşlar yükselen trendimiz bu. Yani direnç bölgemizde bu kanalın ortalama fiyatının geçtiği yer. Fiyat nerede? Direnç bölgesiyle destek bölgesinin arasında. Ve bugün ne görüyoruz? Destek bölgemize kadar iniyoruz. Yani beyaz trend çizgimize kadar iniyoruz ve buradan almış olduğumuz destekle yüzde yedi nokta yirmi yedi kar pozisyonunda günü kapatıyoruz. Yani Ne yaptı Astor? Direnç bölgesine geldi. Milimetrik çalıştı. Düşüş sergiledi. Sonra bir daha direnç bölgemize geldi. Bakın yüz on üçtü, yüz on yedi oldu. Niye? Gördüğünüz gibi yükselen bir trend bu. Yani biz yatayda bir destek veya dirençten bahsetmiyoruz. Bakın desteğimiz de yükselen trend, direncimiz de yükselen trend. Dolayısıyla ne yapıyor? Her geçen gün bunun fiyatı yukarı yönlü gidiyor. Desteğin fiyatı da yukarı gidiyor, direncin fiyatı da yukarı gidiyor. Buradayken neymiş? yüz on üçmüş. Buradayken neymiş? yüz yirmiymiş. Yarın itibariyle bu direnç bölgesine artık yüz yirmi dokuz nokta yedi T L'ye geldi. Yani bu direnç bölgesi her geçen gün yukarı yönlü gidiyor. Destek bölgesi de aynı. Yarın bizim destek bölgemiz neresi arkadaşlar? yüz dokuz T L civarlarından geçiyor. Yani Astor yüz dokuz T L ile yüz otuz T L arasında sıkışmış durumda. Hangi yöne doğru kırılım yaparsa o yöne doğru trend teorisi ne diyor? Sert gider diyor. Yani yüz otuz T L'nin üzerinde kapanış yapması halinde ne yapacak? Hızlı bir şekilde biz ne bekleyeceğiz? Kanal üst bandını bekleyeceğiz. iki yüz T L civarlarını bekleyeceğiz. Ancak yüz elli T L'ler ara direnç bölgesi olarak, önemli satış bölgesi olarak karşımıza çıkabilir diye her yayında söylüyoruz arkadaşlar. Ancak ne olursa yani yüz dokuz T L'nin altında günlük bir kapanış yapması halinde o zaman Astor hissesinde fiyatların baskılanabileceğini ne yapacağız? Düşünmeye başlayacağız arkadaşlar. Bu trend aşağı yönlü kırılmadıkça yön yukarıdır. Ancak yüz dokuz T L'nin altında günlük kapanış yapması durumunda ne olacak? O zaman fiyat baskılanmaya çalışacak. Yukarı doğru gitmesi ne yapacak? Satışla karşılaşma ihtimali yüksek olacak. Tekrardan bu kanalın içerisine girmedikçe de al pozisyonu oluşmayacak. Ne yapar? Örnek veriyorum, yüz dokuz T L'nin altında kapanış yaptı. Sonraki günse yüz on beşlere doğru tepki yaptı ama yine günü yüz dokuz T L'nin altında kapattı. yüz dokuz T L'de kapattı. Bu ne demek? Hala Astor pozitif yöne geçemedi demek. O yüzden yani bunları lütfen anlayarak bu yayınları izleyelim. Atlaya atlaya yayınları giden arkadaşlar var. Yayının başında dediğimizi bilmediğinden dolayı yayının ortasından izlemeye başlıyor ve yayının sonunda bize yorum yazmaya başlıyor. Bunlar olmuyor arkadaşlar. Lütfen yayınları iyi izleyelim. Finansal okuryazarlığınızı geliştirmek adına bu yayınları yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, destek ve direnç bölgemiz söyledik. Direnç bölgemizden döndük ve ne yaptık? Destek bölgemiz çalıştı. Yukarı yönlü güzel bir tepki hareketi verdik bugün. Yarın itibariyle yüz dokuz T L, yukarıda ise yüz otuz T L bölgelerimiz var. Bu bölgeler hangi yöne doğru kırılırsa o yöne doğru hareketlik beklenir. yüz dokuz T L'nin altında kalmamız halinde fiyatta aşağı yönlü bir baskılanma olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu an itibariyle yön yukarıdır. Herhangi bir strese de gerek yoktur arkadaşlar. Bu yükselen trendimizin üzerinde olmamız, özellikle de bugün bu yükselen trendin çalışması ve buradan aldığı destekle güçlü bir yükseliş sergilemesi son derece önemlidir arkadaşlar. Lütfen bunlara göre hareket edin. Hiçbir zaman duygusallığı yapacağınız yatırımlarınızla bir tutmayın. Hiçbir hisse senedine ise aşık olmayın arkadaşlar. Yön ne tarafa teknik olarak görünüyorsa o tarafa sizin de geçiş yapmanız sizin finansal durumlarınız açısından önemli olacaktır. Şimdi arkadaşlar Astor'la alakalı bunları söyledik. Şimdi ne yapalım? Astor'la alakalı yardımcı indikatörler ve osilatörler ne diyor ona bakalım. Bakın bu yardımcı indikatörler, osilatörler ne demek? Ya bunlar coin bulucunun yorumu değil. Resmi olarak bazı indikatörler ve osilatörler var. Bunların görüşlerini sizinle paylaşacağım. Benim görüşümü zaten söylüyorum. Şimdi Sasa'da biz bunu yaptık. Sasa'da diyorum ki altmış yedi T L kırılmadıkça arkadaşlar fiyat baskılanır. Destek bölgesine kadar gelebilir. Destek bölgesi kırılır kırılmaz bunu bilemezsiniz yani. Ancak al pozisyon ne zaman oluşur? altmış yedi T L kırılınca. Sonra ne diyorum? Bakın yardımcı indikatörlerin görüşlerini paylaşıyorum. Dolayısıyla bunları birbirinden ayırın lütfen. Şimdi buradaki benim görüşüm Astor'da tekrarlayayım. Yükselen trend desteğimiz yüz dokuz. yüz dokuzun altında kalmadıkça yön yukarıdır. Bu yarın için yüz dokuzdur. Ondan sonraki gün ne olur arkadaşlar? Bakın yarın için burada gösteriyorum yüz dokuz. Bir sonraki gün için yüz on iki T L'ye geliyor. Yani bu hızlı bir şekilde bunun açısı yüksek olduğu için yükseliyor yani. Buradaki duruma yakından bakmak lazım. Bu analizi hangi gün yapıyorsak o günün fiyatı önemlidir yani. Ben size yarın için burada desteği gösteriyorum. yüz dokuz T L. Bir sonraki gün için yüz on iki T L. Bir sonraki gün için artık yüz on beş T L'lere geliyor. O yüzden her gün bunun fiyatı değişiyor. Siz ne yapacaksınız? Bu çizimi çizeceksiniz. Bunun altında kapanış yapmadıkça, günlük kapanış yapmadıkça yönün yukarı olduğunu düşüneceksiniz. Bu yukarıdaki seviyemiz ise yüz otuz T L'nin üstüne atılmasıyla birlikte hareketliliğin yüz elli T L'lere kadar hızlı bir şekilde gelmesini bekleyeceksiniz. Şu anda Astor'da olumsuz bir şey yok. Yardımcı indikatörlerimiz ne diyor arkadaşlar? Onlara bakalım. E M A Ribbon indikatörümüz ne diyor? Bakın daha önceki düşüşte zaten E M A Ribbon'ın orta bölgelerinden ne yapmışız? Tepki almışız. Düşüş gelmesi halinde yine orta bölgelerine geldiğimizi düşünürsek doksan T L'leri gösteriyor. Ancak E M A Ribbon'ın üst destek bölgesi ise doksan dokuz buçuk T L'leri gösteriyor. Yönün yukarı olduğunu yardımcı indikatör söylüyor. Coin bulucu söylemiyor. Coin bulucu zaten teknik analizinde destek ve direnç bölgelerini söyledi. Şu an itibariyle yön yüz dokuz T L aşağı yönlü kırılmadıkça yön yukarıdır. Kırılırsa fiyatlar baskılanmaya başlar arkadaşlar. Ichimoku bulutumuzun bakın destek bölgesinin üstündeyiz. Yani yüz dokuz nokta yedi T L olarak gösteriyor. yüz yedi nokta dokuz yani yüz on T L. yüz on T L'nin altında kalmadıkça diyor yön yukarıdır diyor Ichimoku bulutumuz. Sonra bakın R S I bantlarımıza bakalım arkadaşlar. R S I bantlarımızın yüz on üç nokta dört T L'nin üzerinde kapanış yapmışız. Hisse senedinin biraz daha güçlendiğini ve yönün yukarı yönlü olduğunu bize söylüyor. Wave Trend with Crosses osilatörümüze bakalım. Osilatörümüz sat emri vermiş burada arkadaşlar. Yani yüz on üç T L'lerde sat emri vermiş. Hala al emri vermiyor.
Direnç bölgesinde izliyor. Zaten biz de söylüyoruz, destekle direnç arasına sıkıştığımızı söylüyoruz. Burada bir al emri hala vermemiş. Bu yükselişin bir fake olduğunu söylüyor. Yarın da burada bir yükseliş gelirse büyük ihtimal Croesus osilatörümüz de al emri burada verecektir arkadaşlar. Şu an için hala bu yükselişlerin fake olduğunu, düşüş gelme ihtimalinin dirençli olması sebebiyle yüksek olduğunu bize söylüyor. Bunlar osilatör ve indikatörlerin sizlerle paylaştığı görüşleri ve ben de bunları sizlerle paylaştım. Arkadaşlar bu çizimleri bilmeden yatırımlarınızı yönetmeniz mümkün değil yani. Ben de o yüzden ne yapıyorum? Yani bu yayınları yaparken ben bu çizimleri zaten biliyorum. Sizlerle birlikte çizmek suretiyle kendinizi geliştirin istiyorum. Lütfen kendi çizimlerinizi kendiniz yapın. Yatırımlarınızı da kendi çizimlerinizle lütfen kendiniz yönetin. Nerede stop olacağını, nerede ürünü satacağını bilmeden bu piyasalarda maksimum kazancı elde etmek çok zordur arkadaşlar. Yayını atlaya atlaya giden arkadaşlar için tekrar etmek gerekirse bakın yüz otuz T L direnç bölgemiz, yüz dokuz T L destek bölgemiz. yüz dokuz T L'nin altında günlük kapanış yapmadıkça yönümüz yukarı olacaktır. Arkadaşlar Coin Bulucu'yu izlediğiniz ve desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.